Bu sesin ve görüntünün sahibi namı değer ateş böcekleri. Ben ateş böceklerinin sesini dinlemeyi çok seviyorum. Çünkü beni gerçekten çok dinlendiriyor. Ateş böceklerinin aslında bilim adamlarına da ilham kaynağı olan çok önemli bir özelliği var. Bu özelliği soğuk ışık üretmeleri. Hani ateş böcekleri karanlık havalarda böyle yanıp sönen bir ışık verir ya, biraz önce hani görüntüde gördük. O görüntü aslında bir sanat eseri. Bilim adamları da bu sanat eserini araştırarak şu anki günümüzdeki teknolojiyi kolaylaştırmak amacıyla ateş böceklerini örnek aldılar. Aslında bu anlattığım bir bilim dalı. Bu bilim dalının adı da biyomimetik. Yani doğadaki teknoloji harikalarını günümüz teknolojisine uyarlamak. Yani doğayı taklit etmek. Biyomimetiğin anlamı da biyo taklit anlamına gelir. Ateş böcekleri de bu biyomimetik örneklerinden bir tanesi. Ateş böcekleri karınlarının alt kısımlarındaki ışık organlarında bulunan kimya